Şimdi son bir yılda Silvan'da 29 intihar olayı yaşandı. Bunun 17'si ölümle sonuçlandı. Biri felç kaldı, diğerleri de vazgeçirdi ve yaralı olanlar da var. Bunların bütün sebebi şüphesiz ekonomidir. %80-90 oranında Silvan'da yaşanan intiharların nedeni, sebebi ekonomidir. AKP iktidarının Silvan'ı ve Türkiye'yi bölgeyi iyi yönetememesinden dolayı kaynaklanan intihar vakalarıdır. Şimdi Silvan gibi bir yerde AKP mesela İşkur'da birilerini işe aldığı zaman kesinlikle AKP üyesi olmanız gerekir. AKP'ye gitmeniz gerekir. Orada kül tablası dökmeniz gerekir. İtaat etmeniz gerekir. İtaat ettikten sonra belki o da 5, yani 6 ay ya da 9 ay İşkur'da çalışabilirsiniz. AKP gibi bir parti Silvan'da %5, %10 oranında oy almasına rağmen ki önümüzdeki seçimde belki tabela partisi olacak, öyle inanıyoruz, öyle de olacak. Ve bütün devletin imkanları, olanakları %5, %10 kesimine aktarılıyor ve bu kesime hizmet ediliyor. Silvan'da yaşanan bütün intiharların sebebi, ben ilçe başkanıma listeyi verdim, size WhatsApp'tan ya da maillerden göndereceğim. Bunları lütfen rica ediyorum araştırın. AKP'nin açıklaması ekonomi değil, sizi fazla şey yapma, ekonomik değilse peki bu insanların canı sıkıldı mı diye niye intihar ettiler? Sizden ricam esnafları özür diliyorum.
İnsanlar refah içinde olsaydı böyle olur muydu?
Şu an bir ölüm sessizliği var ilçede. Ölüm sessizliği var ilçede. Esnafları dolaşırken sizden ricam intiharların sebebi nedir? Biz CHP olarak neler yapabiliriz? Ondan sonra esnafların tepkisini siz alacaksınız. Teşekkür ederim.
Borçluyor. Başka yok. Başkan başkan da gece gündüz.
Gelir var mı gelir?
Gelir yok. Gelir yok.
Çoluk çocuk?
Çoluk çocuğu Allah hepsi kaçmıyor batıdan hepsi.
Kaçtılar.
İstanbul'da şu an.
Tabii yeri yurdu iş, ekmek, okul, eğitim olmayınca ister istemez bırakıp gidiyorlar buradan.
İşte bulamıyorlar orada.
Milletin iktidara gelenlerden beklentisi zaten budur. Millet açtır, perişandır. Millet gel, kim iktidara gelse kendisi değil.
Allah iyilik versin.
İntiharlarla ilgili bölgeye gelmiş araştırma yapıyorlar.
Evet. Sizin şeyiniz ne? Düşünceniz, gözleminiz?
Şeyhut olsun.
İşsizlikten, yoksulluk. Vatandaşın durumu nasıl?
İyi değil. Silvan'ın durumu iyi değil biliyorsunuz. Siz bize daha biliyorsunuz.
Biliyoruz ama bilmediğim bir şey var. Bu vatandaş niye bu sistemi, bu şeyi değiştirmek için oyunu değiştirmiyor seçim?
Hep bu çakı çöplere yediriyorlar. Ondan sonra alıyorlar.
Biz yedirmeyeceğiz diyoruz işte.
İnşallah. He. Bize bir şey yok. Yani biz perişanız gerçekten.
Evet.
Ne yapacağız yani?
<laughs> Hadi. Diyeceğiniz nedir bu Silvan'ın durumu ya?
Vallahi yoksulluktur. Onun bir şey yok. Yoksulluk.
Zaten belliydi, bu Silvan'da belliydi bu işin meselesi iyi değil.
Aynen,
Bir de bizim intihar edenleri basına vermiyorlar. Silvan'da çok intihar eden vardı. Basına vermiyorlar.
Evet. Nasıl çözeceğiz peki?
Ne çalışma, Ne
Gitmesi gerekir vekilim.
Efendim?
AKP gitmesi gerekir.
Aynen, bak cevap doğru.
Evet.
Değiştirmeden düzeltemiyoruz.
İnşallah değiştiririz.
İnşallah.
Beraber değiştiririz. Allah'ın izniyle.
Aynen. Allah'ın izniyle sizin de desteğinizle.
İnşallah.
Değil mi? Bu sefer böyle bir sandıkta güzel bir cevap verin artık, değiştirelim, düzeltelim. Bir bize güvenin ya.
Siz bize güvenin.
Ha?
Siz bize güvenin ki biz size güvenelim.
Ha, biz size güveniyoruz sonuna kadar. Siz de bize güvenin, hep beraber değiştirelim artık.
İnşallah.
Yeter ya.
İnşallah.
3-5 kişi memleketi sömürdü, geri kalan aç, sefil, perişan, işsiz.
Milletvekili Cumhurbaşkanı intihar atıyor bölge.
Nasılsınız, iyi
Geçim sıkıntısı nedeniyle buralarda çok intiharlar oluyor. Hep geçim sıkıntısı yüzünde oluyor. Bir ton gübre çiftçi üretemiyor. Hepsi bataklıktadır. Ondan sonra bir ton gübre 3 milyar 800 lira şu an en kötü gübre. Yani bunlar bunların peşine düşmüyorlar. Hep böyle neyin vurgunların peşine düşüyorlar. Bu nedir yani? Burada intiharlar çok hep geçim sıkıntısı nedeniyle öyle oluyor. Yani bunu mecliste gündeme getirmenizi istiyoruz.
Tamam hocam, o zaman
Hepsi gidiyorsun, gençleri görüyorsun, hepsi işsiz. Tarlalarda hiç iş yok, bir şey yok.
Allah kolaylık versin. Bak bu sorunun çözümü biliyorsunuz yine sizden kendiniz çözeceksiniz. Şimdi bak dediğin gibi gübrenin, mazotun fiyatı uçmuş. Onu indirmezsen, döviz inmezse.
Şimdi ithal getiriyor. Diyorum ki şimdi buğdayı ithal 2 milyar 600'den şimdi 2 milyar 200'e düşüyor.
Evet. Evet, evet doğru.
Hep parayı dışarıya veriyor. Diyor da biz de milliyetçiyiz. Buranın neresi milliyetçi?
Aynen. Çok doğru söylüyorsun.
Bu geçim sıkıntısı yüzünden öyle Silvan doğru konuşmuyor büyükler. Hepsi ölümlerin sebebi bu geçim sıkıntısı.
Doğru söylüyor ya.
Çünkü şey oluyor. Geçim hanım isteyince bir şey yok. Kirasını veremiyor. Hiçbir şey vermiyor yani. Ne ya kargaşa kargaşa nereye kadar gidecek? Ölümle sonuçlanıyor. İşin gerçeği budur yani.
5 tane ailemden 6 tane üniversite mezunu burada birisi. Hepsi işsiz göçsüz.
Hep görüyorsun.
6 tane ben ailemde üniversite mezunu.
Bak, beraber değiştireceğiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bak biz söz veriyoruz. Gerçekten hepinizin derdini derdimiz ediniyoruz.
Biz hepsi adalet olarak, hepsi kardeş olarak, Türk olsun, Kürt olsun, Arap olsun, bizim için fark etmez yani.
Aynen. Aynen.
İnsan insan olur. Fark etmez yani kim bu, hangi ırkta olsa olsun yani. Sorun yok. Yani bizi karşı karşıya getiriyor, bu bilmem nedir, bu nedir, milliyetçidir, bu nedir, her halkı birbirine karşı getiriyorlar. Yani. Öyle çok iyi bir şey değil.
Birbirlerine karşı getiriyorlar.
Evet, birbirine karşı getiriyor, onda koltuğunu koruyorlar.
Öbür taraftan da Anlaşıyorlar, kendi çıkarlarını hiç bırakmıyorlar.
Yani kendi çıkar koltuğunu koruyorlar, halkı birbirine düşürüyor.
Evren cumhuriyet intihar atı bir bilgame intihar et cumhuriyet çuva genç ve içimde.
Hoş bulduk. Otur otur.
Evet.
Kim o kadar
Türk cevabı
Yokluk.
Ha.
Tek elde emekli.
Birinci sebep yokluktur. İkinci sebep cahilliktir. Ağalar, beyler mal mülkümüzü aldılar. Şeyhler, malalar aklımızı, fikrimizi aldılar. Onun için akılsız kaldık, fikirsiz kaldık. Yani tahsilsiz kaldık.
Hı.
Ben özetini size söylüyorum, anlasınız. Bizim Güneydoğu'nun bütün sebepleri budur. Başka bir şey yok.
Evet. Çok güzel anlattınız valla.
Tek elden emekli.
Ha.
İstanbul'da iş yeri var, kapattı geldi buraya.
Teşekkür ederim.
Allah sağlık sıhhat versin.
Sağ olun, var olun.
Hadi sağ olun.
Sizin geldiğiniz için teşekkür ederim.
Hatırı ver.
Yalnız bir ricam daha var.
Buyurun.
Nerede olursa olun, hakikatin tarafından olun.
Ha. Öyleyiz biz. Çok şükür.
Fakir fukaraları ezen kişilerin tarafından olmanızı rica ediyorum.
Hep öyle olacağız. Olmayız biz. Ezenin yanında olmayız. Her zaman ezilenin yanındayız.
Mazlumun yanında.
Ha. O yüzden çalışıyoruz zaten ama ezilenler de biraz sahip çıksın bize ki beraber.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Ben Nurhayat.
Merhaba başkanım.
Nurhat Sanat, Bursa Milletvekilime Cumhurbaşkanı intihar atiye bölge
Hayırlı işler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet.
araştırmıştım buraya.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Evet, siz niye çıma çevirdin, intiharlar niye oluyor?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Vallahi dayıcım, başkanım gördüğün gibi yani işsizlik had safhada, ondan sonra cema gençler hepsi zaten sokaklara dökülmüş.
Ben biliyorum. Siz söylemeniz lazım.
Uyuşturucu desen, şey desen kimse müdahale biliyor.
Burada uyuşturucu çok mu Silvan'da?
Ya ister istemez var yani ya başkanım, yani ne yapsak da önüne geçemiyoruz hiçbir şekilde.
Yok, her yerde var da ben son günlerde çok yayıldı.
Hani Türkiye'nin her yerinde var. Bir tek burası değil yani.
Evet.
Hani bütün Güneydoğu tarafı olsun, batı olsun, hani her şeyde var, her yerde var yani.
Batı'da da var.
Yapabileceğimiz şey yani Allah yardım etsin hepimize diyoruz. Yani bir de pandemi sürecinden zaten yeni çıktık, yeni bitti.
İnşallah Allah yardım eder siz de.
Hayırlısıyla inşallah bir daha o günlere tekrar gelmeyiz. Ama gel gör ki şu an halimiz bu yani dükkan, iş, ev, başka yok yani.
Bu gidişatı, bu kötü durumu değiştirmek biraz da sizin elinizde biliyorsunuz.
Yani şu an iktidar da önemli biliyorsun.
Sandıkta güç sizde.
İktidar da önemli. Zaten sandıkta şu an baştaki adamı vallahi billahi günahım kadar sevmem yani o derece diyorum.
Ya sevip sevmemek değil, sen şimdi ülkeyi nasıl yönettiğine bakacaksın.
Yani işte yönetemiyor zaten.
Ha, diyeceksin ki bak ekonomi niye kötü, niye işsizlik var, niye buraya fabrika açılmıyor, niye burada üretim yok, niye çiftçiler tarlaları terk ediyor gidiyor batıya iş bulmak için.
Eko, vallahi billahi bu boyayı 2 yıl önce 150 milyona satıyordum, şu an 500 lira. Yani düşünün yani 3 katı kalmış.
150, 500, %300'den fazla, 350.
3 katı olmuş. Yani hocam yani şu an bu şekilde yani ya şu an halk desem perişan, esnaf desem perişan. Esnafa hiçbir destek, hiçbir katkı, hiçbir yardım zaten hiç yapılmadı. Millet kredisi ödemedi, cartı olsun, curtu olsun. Yani hiçbir şekilde hiçbir yardım, hiç yani 1 milyar esnafa veriyor, esnaf sen idareni.
Borç verildi, kredi.
Bunu kim karşılayabilir yani? Yani adam kirada kirasını ödemiyor, kapatıyor yani o şekilde yani.
Evet.
Yani yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Doğru, Türkiye'nin her yerinde öyle. Pandemide destek verilmedi.
Allah hepimize yardım etsin yani. Şu an yapabileceğimiz tek bir şey yani.
Borçlandırıldı esnaf.
Ben Nedim'in arabasını getir gel.
İnşallah değiştireceğiz seçimde.
İnşallah, inşallah. Allah yardımcımız olsun.
Nedim'in arabası, Nedim'in
Ben de kiracıyım.
Kiracısın.
Sen abi beni tanıyor.
benim komşum.
He.
Cüneyt.
Şimdi biz Normal biz mobilyacıyız. İş yok, güç yok, perişanız. İşsizlikten dolayı vallahi bir hafta evvel bu abi, yani demeye gerek yok. Çocuklarımın elbisesini kendi cebiyle almış evime göndermiş. Biz istiyoruz ki bir iş imkanı, perişanız. İki çocuğum var, epilepsidir, sara hastası işte.
Allah sağlık versin.
Heyete götürüyorum, bir maaşı yok. Hepsi benim üzerimde, ben de hastayım kendi açımdan.
Çocuk nörolojisi yokmuş galiba burada, değil mi?
Diyarbakır'da var, götürüyoruz ya.
Diyarbakır'da yok dediler dün bize.
MR bile yok orada yani.
Onu bilmiyorum.
Millet Diyarbakır'a
Onu bilmiyorum. Şimdi yani kaç aydır gitmiyor.
Ya böyle epilepsi hastası olan anneler geldi, doktor yok dediler de o yüzden.
Şimdi bilmiyorum yani olsa olmaz. İstiyoruz ki bir iş imkanı sağlansın. Perişanız.
Haklısın. İnşallah çözeceğiz.
Allah razı olsun. Keşke abi yani bir ilçe başkanı olmaması halinde bize bakıyor, yardımcı oluyor.
Abi, he.
Ona minnettarız gerçekten.
Tabii.
Allah razı olsun.
İnşallah hep beraber abi gibi insanları işte böyle yönetici yapacağız ki düzelsin.
İnşallah. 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 Allah razı olsun.
Sağ olun.
İyisiniz, sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok şükür.
Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin.
İyiyiz, valla sağ olun. Ekonomi biraz düzelme olursa bu intiharlar da bence önlem alınır yani.
Evet.
Genelde yoksuzluk yani.
Evet, evet.
Yoksuzluğun sebebi de yokluktur biliyorsun. Hırsızlıktır.
Aynen.
Bunlar önlense bu çözümler alınır yani.
Ağzına sağlık.
İnşallah.
Aynen söylediğin gibi.
Sağ ol, hadi güle güle.
Araştırma geçin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun.
Nasılsın?
Abla hoş geldiniz.
Hoş.
Hoş geldiniz ablacığım.
Ha.
İyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Biz sizi sormaya geldik. Sizin iyi olmanızı istiyoruz.
Vallahi bir gerçeği mi diyelim?
Gerçeği de tabii.
He.
Gerçeği demezsen nasıl düzelteceğiz?
Hiç iyi değiliz.
Evet.
He valla. Her bakımdan sıkıntı var. Her bakımdan. 2 yıl önce biz su parasını 6 milyon veriyorduk. 5 milyon 80 milyon olmuş.
5 milyon 80 milyon oldu.
Evet, 5 liradan 80 lira çıktı su faturası.
Şimdi bu elektrikler
Doğru. Daha dün geldi %15 zam.
yok yok. Siz
Elektrik.
bırakın onu. Eğer bu yeni hatlar çekilirse hiç kimse parasını
Direkler yeni kuran direklerden şey zaman üstüne çıkarıyor. Saatleri, evdeki saatleri çıkarıyor, dışarı çıkarıyor.
ödeyemez. He, ödeyemez. Vallahi bu intiharlar vallahi artacak.
Tabii tabii. Burada başlamışlar.
Allah korusun. Bak değiştireceğiz vallahi.
Artacak ablacığım.
İlk seçimde değiştireceğiz bu iktidarı, düzelteceğiz her şeyi.
Bak ben.
Düzelteceğiz. Ama siz de bize destek verin.
Allah onun hakkını çıksın ablacığım.
Hep beraber. Hadi. Hadi, hadi. Hadi hayırlı işler. CHP Bursa Milletvekili ben Nurhayat Altaca Kayışoğlu.
Bursa Milletvekili Nurhayat Hanım.
Jivan intihara hatiye bölge araştırma dikin. Cuma gencime okudu khanikin cugure hatiye.
Aynen, gerçekten hepimiz de o durumda mağduruz. İnşallah bir düzene girer ve gençlerimiz de bu durumda karşı karşıya gelmez.
Gençleri bu durumdan nasıl kurtaracağız? İş olanaklarını arttıracağız değil mi? O yüzden yatırım yapmak lazım, fabrika açmak lazım. Çiftçinin üretebilmesi için desteklemek lazım.
Yani biz kendimiz bile iş yapamıyoruz gerçekten.
Dile getirmek değil. Biz var ya 6 yıldır milletvekiliyim, dilimizde tüy bitti bunları dile getirmekte. Mecliste parmak sayımız yetmiyor. Yönetici değiliz, değiştiremiyoruz. Siz değiştireceksiniz, biz de değiştireceğiz.
Aynen.
Tamam mı?
Kontrol.
Hadi hadi. Hayırlı işler. Nasılsınız? Başladı düğün dernek, sizin işler de olmaya başladı mı?
İnşallah, inşallah güzelleşir.
Durmuştu fotoğrafçılık. Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyiyiz. Hem iyiyiz hem kötüyüz.
Hem kötüyüz. Alışkanlık iyiyiz diyorsunuz.
Bu bölgede elektriğin kilovatı 1 milyonun üzerine çıkmış.
Evet.
En büyük kötülüklerden bir tanesi. Vatandaşı dolaylı soymak.
Elektrik fiyatları.
1 milyonun üzerine çıkmış efendim. Yani daha büyük büyük sorunlar mı olur? Bir insan artık çocuğunu okutamıyor. Okutsa da bu mülakatlardan çocuğunu eliyorlar.
Evet.
Rüşvetle eliyorlar, başkalarını tutuyorlar.
Doğru.
Yani daha büyük sorunlar mı olur?
Evet, haklısınız.
Yani nereye baksan hepsi sorun olmuş artık.
Doğru.
Yani söyleyecek sorun o kadar çok ki sabaha kadar bitmez. Yani en büyük sorunlardan bir tanesi. Bir kilovatın elektrik 1 milyon üzerine çıkmışsa yani artık söyleyebilecek laf kalmadı.
Bursa Milletvekili Nurhayat Hanım, Ateş Buravan intihara bölge. Buravan intihara hatiye. Peygamber gelişme intihar.
Nedir? Canı sağ olsun, Allah razı olsun.
Bunalıma fakiriye madde
Partimi söyleyeyim.
Tabii biliyorum.
İyi misiniz?
Sağ ol. Sen nasılsın abi?
Merhaba. Yok böyle.
İyisin abi.
29. 29.
29 intihar yaşanmış ya bir yılda.
Evet doğru.
Niye bu abi? Niye yaşanmış bu intiharlar?
Vallahi abi hep işsizlikten bu.
Başka bir özel sebep var mı?
Millet perişandı.
Hep işsizlikten mi bu intiharlar?
Hepsi. Hep millet perişan. Ekmek götüremiyorlar evine.
Evine ekmek götüremiyor.
Yok götüremiyor.
Var mı bize diyeceğiniz? Cumhuriyet Halk Partisi'ne diyeceğiniz var mı?
Çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Merhaba demeye geldik. Hatırınızı sormaya geldik.
Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Cümlemizin, ülkemizin. Haydi, eyvallah.
Allah başkanımıza da yardımcı olsun.
Değil mi? Siz de destek olun. İş nasıl? Ne yapıyorsunuz?
Valla çok şükür iyi değil.
Çok şükür iyi. Ben de öyle diyorum. Evet. Allah'a şükür berbat diyorum.
Vallahi çok şükür iyi değil. Yine de çok şükür iyi değil.
Burada 29 intihar vakası yaşanmış bir yılda. Bir yılda. Nedir durum ya? Nedir? Niye olmuş bu?
Valla bu durumda ilgilenmenizi çok isteriz. Yani içimiz de yanıyor bu konuda.
Ya sebep, temel sebep ne? Bak genç
Ya işsizlik yani. Ne olacak başka? Sadece işsizlikten kaynaklanıyor.
Ekonomik.
Yani sabah evden çık kahveye git, eve git, git yani.
İlçeye geçiyoruz
Kahveler hep boş, işsiz dolu. Gördük. Şunun aşağı bir sürü kahve geçiyor.
Son zamanlarda had safhalara çıktı. Çok çok fazla.
Ya bir yılda Silvan'ın nüfusu ne?
500 üzerinden geliyor.
Ferhat 80 bin falan herhalde değil mi?
Efendim?
Silvan nüfusu
86 bin. 86 bin.
86.700.
İntihar edenler genelde gençler mi? Genelde genç işsizler değil mi?
Yani herhalde yani bir 30-35 yaş üzerinden daha görmedim değil mi intihar şeylerini?
Efendim?
Yani onun üstünde görmedim intihar şeylerini.
Biz hem bir hatırımızı soralım istedik parti olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
35'ten yüksek görmedim ben.
Hem bir dertleşelim istedik. Bir de burada özellikle
Vallahi biz çok sevindik.
Vallahi derdimiz çok bir değil, iki değil yani.
İntihara ilişkin bir soralım dedik.
Yani ta buradan gelip burayı görmeniz için yani bayağı sevindik biz buna. Yani görmeniz lazım bunları.
Onun için geldik.
Derdiniz çok dediniz.
Çok derdimiz var dedi. Hele bir anlat.
Vallahi ekonomi mi diyelim, yollar mı diyelim, yönetim mi diyelim.
Her şeyde.
Her şey.
Peki sen bu ülkeden ne istiyorsun? Ne bekliyorsun kardeşim?
Sistem
Sen bu ülkeden ne bekliyorsun? Bir söyle bana. Kaç yaşındasın?
30 yaşındayım.
30 yaşındasın. Geleceğe dair ne düşünüyorsun? Ne olacak?
Vallahi geleceğe dair şu an sadece kaygılar var yani. Kaygı haricinde bir şey düşünemiyor insan.
Bir değişime ihtiyaç duymuyor musun? Artık şu iktidarı değiştirelim 20 yıldır. Sen 10 yaşından beri aklın yetti yeteli iktidarı görüyorsun.
Doğrudur. Yani iktidarı görüyoruz da sadece hani iktidarın gitmesiyle değişecek bir durum değil bence. Ben öyle düşünüyorum.
Nasıl değişir?
Yani sistem de biraz sıkıntı.
Doğru. Ama önce bir iktidarın değişmesi lazım değil mi mevcut sistemin? Gerçekten hakça paylaşmaya ihtiyaç var. Ülkenin %99'u %1'ini besliyor.
Yani biz artık her şeyi geçtik, hayırlısını istiyoruz.
Çok ciddi bir adalet.
Yani o kadar dert, o kadar şey gördük ki.
Ama Allah akıl fikir vermiş.
Az zamanda çok şey yaşadık yani.
Silvan'ın durumu nedir böyle gençlerin yaşadığı sıkıntılar?
Tam olarak zaten Ferhat Bey genel olarak her şeyi söylemiyor, biliyor.
Evet.
Yani hep maddi sıkıntı, başka da bir şey yok. Gençlerin geneli maddi sıkıntı. İş yok, güç yok, bir şey yok. Hepsi sokaklarda, o onu arkadaşı, o onu arkadaşı, bu şekilde. Başka da bir şey var ki biz köyde oturduğumuz için pek bilmiyoruz ama o şekilde.
Köyde durum nasıl?
Köy iyi, çok şükür.
Ekip biçiyor musun?
Ekip biçiyor, bu sene biraz sıkıntılıydı. Kuraklık durumu biraz vardı. Tam da değil, yani %50, %60 falan vardı.
Etkilendiniz.
Etkilendik.
Ne yapacağız? Bu gençlerin sorununu nasıl çözeceğiz?
Vallahi artık çareyi siz de buluyorsunuz. Siz şey yapın. İş, göç verin işte. Elinizden ne geliyorsa verin. Yapın.
Fabrika açmak lazım değil mi buralarda?
Yani en büyük sıkıntı odur zaten. İşsizliktir yani. İşsizlik, iş oldu mu gençlerin hiçbiri bir sıkıntı çekmez.
Evet.
Ben bu kadarını bilmiyorum abi.
İşin %90'ı da hepsi torpildir.
Evet.
Yani AKP'li oldu mu işe koyarlar, AKP'li olmadı mı işe koymuyorlar.
Doğru.
AKP'li oldu mu işe koyuyorlar, AKP'li olmadı mı işe koymuyorlar. İlla AKP'li olmalı.
Evet.
Her şeyin başı zaten bu.
Değiştireceğiz.
İnşallah.
Düzeni hep beraber değiştireceğiz ama siz bize destek ver.
İnşallah. İnşallah. Valla sesiniz.
Bu pandemi döneminde mesela bireysel kredi olarak devlet kalkıp her vatandaşa 18 yaşını doldurmuş her vatandaşa 3 bin liradan 10 bin liraya kadar bireysel kredi para verdi. Şu anda benim şu anda görüştüğüm 50 tane, 100 tane, 1000 tane insanlarla ben görüştüm. Bütün devlet şu anda bu gençleri hepsini icraya vermiş. 18 yaşındaki bir genç 5 milyar şey almış pandemi döneminde 5 bin lira kredi çekmiş. İş yok, güç yok, bu çocuk bu parayı ödeyemiyor, çalışamıyor. Arkasında icra Halk Bankası, Ziraat Bankası, Vakıf Bank, devlet bankaları bunu ondan sonra hukuk bürolarına, avukatlık bürolarına devretmiş. Avukatlık hukuk büroları bu gençleri sıkıştırıp onları her gün her gün, mesela ben kendi köyüme söylüyorum, bu benim köyümde her gün her gün onlarca, on beşlerce zarflar geliyor, icra zarfları geliyor.
Doğru.
Yani sebepler bundan dolayıdır Sayın Vekilim, sebepler bundan dolayıdır.
Çok teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Çok teşekkür ederiz açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle bu Covid-19 1,5 seneye yakındır. Tüm özellikle esnaflarımız çok sıkıntı çekiyor. Bir kısım esnaflarımız zaten kapalı, hepinizin bilgisinin içinde biliyorsunuz. Bir dünden itibaren daha yeni yeni açıldı kahvelerimiz, kafelerimiz, lokantalarımız, restoranlarımız yeni yeni daha açıldı, yeni hazırlıklarını yaptılar. Tabii bu 1,5 sene içinde zarar etmeyen hiçbir esnafımız yok. Hemen hemen bütün esnaflarımız Türkiye genelinde bunu sürekli dile getiriyoruz.
Hangi sektör etkilendi?
Zararlarımız var. Efendim?
Hangi sektör etkilendi?
En fazla küçük esnaf etkileniyor.